...bildiğin başka bir yol var mı? Yok, ne oldu ki? İlerisi biraz kızarıyordu navigasyonla göre. Ne? Bakayım. Trafik mi var? Eyvah, ben biliyordum. İşte şimdi tıkanacağız orada, hiçbir yere gidemeyeceğiz... ...yetişemeyeceğiz yarışmaya. Ben biliyordum işte ya. Ay Padik'ciğim bir dur, sakin ol ya. Yetişeceğiz ha, evet tamam. Evet ya. Padik, e, sakin ol. Tamam. Evet. Yok mu başka bir yol Yok vallahi. Sadece bu yolu biliyorum. Zeynep, bir şey diyeceğim. Hı. Bu Meryem Hanım niye gelip gelip duruyor bizim eve? Gelmesin ya. Ay Fatih, ne demek gelmişsin? Kadın başımıza gelenleri duymuş. Gelmiş işte. Aa. Ya eşimiz değil, dostumuz değil. Sürekli bizim evde. Allah Allah. Sanki seni görmeye geliyor kadın. Kime geliyor? Sana mı? Tabii ki de beni görmeye geliyor Fatihciğim. Niye? Ay sence niye Meryem Hanım beni görmeye gelebilir? Niye? Ay bendeki Cevher'i gördü ondan. Kadın ileride benimle ortaklık yapmak istiyor. Ha, doğru. Doğru ondan. Zeynep. Bana bak. Bak sen bizimle ortak olmadın. Eğer gider o kadınla ortaklık kurarsan... ...bak vallahi seni arkadaşlık sistemden silerim. Bak vallahi arkadaşlığımız biter. Kadir'cim biz derken neyi kastediyorsun? Yani ilerisi için bizimle ilgili planların ne acaba? Ya... ...ya hayırlısıysa eğer şu yarışmadan birinci çıkarsan... ...işte o zaman benim planlarımı göreceksiniz. İnşallah. Enişte. Ne? Ne oldu? Ya şu an benim istikbalim senin o ayağının altında. Lütfen gaza basar mısın? Bas gaza enişte. Bas enişte. Enişte bas. Bas enişte. Bas enişte bas enişte. Bas enişte. enişte bas gaza. Panik yapma. Allah Allah. Ya sen ki evrene sürekli pozitif enerji yollayan bir kızsın. Derin derin nefes al. Al ver. Al ver. Al ver. Al ver. Al, ber. al, ya al Bey, Ne yapıyorsun? Doğurtuyor musun Ay, kızı? Ya panik olmasına engel oluyorum. oluyor? Ben o... Oh. iyi mi? tamam sakin sakin tamam ben de. Ben de, i̇yi ben, mi de. ben, de. ben evet ben de. tuttum onu tuttum tuttum. Şunu benim be. Yoldan ayırma gözünü lütfen. Tamam. Ben... Tamam. Bir bakacağım bu pasta. Aslanım benim ya. Mete. Ya sen bir tanesin ya. Fatih. Oh! Oh! Oh. Yol. E, tamam yol. Sence yetişebilecek miyiz? Vallahi senin hiç öyle durmuyor. Yapma ya. Vallahi. Ama Fadik çok üzülecek. Ya, tamam anlıyorum üzülecek de yani alt tarafı bir pasta ya. Hem zaten tadına bile bakmadık da. Öyle değil mi? Biz He. denedik vallahi gayet güzeldi. İster misin kazansın? Ya ya tabii kazansın canım kazansın. Ben bir şey söylemiyorum da yani dediğim gibi yani pasta yarışması yani. Ödülü ne bunun? Yani öyle çok bir şey değil. Otuz bin lira. Ne? İşte! Baş kazı! Baş kazı! Yeter! Tamam, tamam. Orhan panik yok. Al ver, al ver, al ver, al ver. Aa, yeter be! Delirdin mi Geç şu arabayı, sonla şunu. Tamam, tamam. ...geleceğim... Bütün planlarım bitti. Hayır. Hayır, bitmedi. Bugünün finali böyle olamaz Fadik. Bitmedi. Tadımı yapıldığına göre şimdi... Hayır, hayır yerimizde... durun, Son pasta bu, o değil. Fakat hanımefendi geç kaldınız. Hayır, geç kalmadım. Daha altı dakikamız var. O elinizdekiyle bir... mi katılacaksınız? Evet, bununla katılacağız. Hanımefendi, siz bizimle dalga mı geçiyorsunuz? Ya böyle sunum mu olur? Ben bunun tadına bakabileceğimi hiç sanmıyorum. Kusura bakmayın. Bu pastanın adı aşk. Aşk. T. Aşktı. Yani böyle aşk konsepti mi olur hanımefendi? Bu böyle eciş, bücüş bir şey, karma karışık, darmadağın, Aşk dediğim böyle çiçekli, böcekli, renkli falan bir şey olur yani. Aslında aşk tam olarak böyle olur sayın jüri. Darmadağın, karma karışık. İnişli çıkışlı. Bazen sakin. Bazen tutkulu. Bu pasta aslında çok güzeldi. Tam sizin dediğiniz gibi. Aşk konseptine uyuyordu. Kalp şeklindeydi. Çiçekli böcekliydi, renkliydi. Ama sonra Mete pastayı yere düşürdü. Sonra yere düştü. Kırıldı. Parçalara ayrıldı. Aşık olan bir kalp gibi. Tıpkı bizim gibi. Darmadağın oldu. Ama biz onu Sevgimizle bir araya getirdik. Kırıklarını içine sakladık. Aşk da böylelikle yeniden doğmuş oldu. Bu pastanın adı da... Aşk yeniden oldu. bu pastanın sahibi aslında Fadik. Fadik gel buraya. Gel buraya. Yani yarışmacınız o. Şimdi bakacak mısınız pastanın tadına? <laughs> Bakalım bari. Ah, <laughs> Yerinize geçebilirsiniz. Çok teşekkürler. ve kazanan Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.